Devletçilikmiş. Bak kalem bırak arkana yaslan, tamam mı? Arkana yaslan dinle. Bak ben 1981 doğumluyum. 1986 yılında ben ilkokulu okuyordum, tamam mı? Şimdi Kutalmış 2010 doğumlu. 2016'da Kutalmış şeye başladığında, okula başladığında, tamam mı? Anam seher kadın aradı beni. Oğlum yavrum kuzum bir gel dedi. Dedim ana ne oldu? Dedim Kutalmış'a dedim şey alacağım, kumaş pantolon alacağım dedim. Şey diyeyim alışveriş merkezindeyim dedim. Tamam oğlum dedi, bir gel beni de götür dedi. Tamam dedim, Kutalmış'a gittik dolaştık oradan bir yerden neyse pantolonlarını alıverdim, tamam. Sonra anamı aldım, tamam, anamı aldım. Eve geldik. Anam ama var ya kapısını falan kilitliyor. Kolunun altına bir tane mavi poşet kıstırdı, tamam mı? Geldi. Lan arabaya bindik, bir tane böyle şey kokuyor. Böyle asfinik böyle şey dersiniz ya böyle hani onlardan kokuyor. Naftalin kokuyor böyle. Lan dedim Allah Allah ne oluyor ki falan diye. Tamam. Eve geldik, tamam mı? Kutalmışım oğlum Süleyman'ım ya bakalım buraya dedi. Ha bakalım. Hadi oğlum dedi. Şu poşeti bir açtı. Sümerbank poşeti. Abim Sümerbank 2010'da mı ne oldu? Kapandı. Tamam mı? Anam da poşeti duruyor. Bak anam benim tarihçi olacağım ben zaten anam arşivci benim her şeyi ne diyor valla tutuyor, tamam mı? Poşeti açtı. İçinden bir tane naftalin kokan pantolon çıkardı. Tahmin et kimin pantolonu? Benim 1986 yılında giyip de delemediğim pantolonu anam 25-30 sene sonra netti. Aldı geldi. Kutalmış'a bir giydirdik cuk diye oldu. Zaten Kutalmış benim şey. Renkli fotokopi. Tamam mı? Aynı çiroz. Ben de öyleyim, o da aynısı. Anladın mı abi? Birebir oldu. Ve Kutalmış'a diğer yerlerden aldığım pantolonları deldi yırttı. Sümerbank'ın pantolonunu oğlum Kutalmış da delemedi. Anladın? Yukarıdaki paragraftan Sümerbank'la alakalı, <laughs> tamam mı? Çıkarılabilecek en kapsamlı yargı nedir? Hem devletçilik var hem de ne var? Halkçılık ilkesi var, tamam. Ama Kutalmış birinci sınıf boyunca onu giydi. Bizimkiler yana doğru gitmiyor ki elhamdülillah. Yukarıya doğru, göktengliğe doğru gidiyorlar, tamam. Bizim pantolon kısalınca ben o şeyi, mavi poşeti, tamam mı, kütüphaneme koyduydum ben. Pantolon kısalınca gittim oradan aldım tekrar, tamam, mavi poşetin içine koydum. Götürdüm anama teslim ettim. Zamanı geldiğinde ana bunu da getirsin dedim. Allah ömür versin diye. Şimdi İlteriş giyecek o pantolonu. Yukarıdaki paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı neymiş? Hem kalite, hem halkçılık, hem devletçiliktir. Ve o dönem abim Sümerbank öyle kaliteli mallar, şeyler çıkarıyordu ki la çuval çıkarıyordu. O zaman tamam millet abim yokluktan çoluğuna çocuğuna o kaliteli şeker çuvalından, un çuvalından elbise dikiyormuş. Entari dikiyormuş. Tamam, bunu Sümerbank öğrendiği zaman o şeker çuvallarını, un çuvallarını çiçekli olarak çıkartıyor. Ya hiç bilmiyorsunuz değil mi bunları? Kurban oldum. Yani işte çalışıp ürettiğin zaman olur. Şimdi vallahi o kalitede hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Tamam. Kıymetli kardeşler. Peki.